Kuruluş Osman yüz seksen sekizinci bölümünün birinci fragmanında Osman Bey tüm hainleri öldürdü. Tarihte İlbay'ın kızı kimdir ve sonu ne olacak? Dizide yeni oyuncular katılıyor. Tarihi karakterler olan Türkmen aşireti beyi Sinan Çelik canlandıracak. Osman Bey Esenbike'ni öldürmek istiyordu mu? Hangi beyler şehit oldu? Begüm obadan kaçarak nereye gitti? Uluga'nın saçma ölümünün nedeni nedir? Altuga Müslüman olsaydı ne olurdu? Sofya'nın Esenbike ve Sargun'u öldürdüğü ortaya çıktığında Sofya'nın sonu ne olacak? Begüm Sofya'nın Esenbike ve Sargun'u öldürdüğünü gördüğünde ne için müdahale etmedi? Bu fırsatı kullanarak Osman Bey'e kendisini affettirebilir mi? Diziye dört tane yeni karakter geliyor. Bu ve daha sonrası için on iki saat emek verdiğim videoyu sona kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Unutmadan arkadaşlar, kanalımız yeni olduğu için beğenileriniz benim için çok önemli. Videonun sonunda yapacağınız tüm yorumları okuyup cevaplıyor olacağım. Uzatmadan devam edelim. Öncelikle diziye dört tane yeni karakter dahil olacak. Birincisi Tayanç Ayaydın, Sofya'ya destek olan Tekfur Claudius karakteriyle sahneye dahil olacak. Tayanç Ayaydın, Türk televizyon ve sinema dünyasında tanınmış bir aktördür. Kendisi Sakarya Fırat, Aliye ve Hayat Şarkısı filmlerinde başarıyla oynamış şahsiyetlerden biridir. Osmanlı döneminde Claudius ismini araştırsam da böyle bir isim hakkında bilgi bulunmamaktadır. Muhtemelen dizinin kurgusal kısmını zenginleştirmek için dahil edilmiştir. Birçok dizide oynamış ve hatta Balgay karakterini canlandırmış Sinan Tuzcu ise bu dizide Moğol elçisi Kuçar rolü ile diziye dahil olacaktır. Moğol devleti tarafından birçok elçiler Anadolu topraklarına gelmiştir. Ama araştırmalarıma rağmen Kuçar adında bir isim bulunmamaktadır. Sinan Tuzcu sinema ve tiyatro dünyasında deneyimli, tanınmış bir isimdir. Kendisi Ihlamurlar Altında, Sen Anlat, Karadeniz gibi filmlerde oynamış ve birçok başarılar elde etmiştir. Şahin Çelik ise Türkmen aşireti Beyi Koca Bey bilinen adı ile Akça Koca Bey olarak sahneye dahil olacak. Anadolu bölgesinin Türkleşmesi döneminde birçok beyler Osmanlı'ya destek vermiştir. Ancak bu dönemde Koca Bey ismi birçok yerde geçmiştir. Lakin Koca Bey ismi tarihi figürler arasında bulmak sınırlıdır. Bu karakteri canlandıracak Şahin Çelik birçok projelerde oynamış usta bir oyuncudur. Kuruluş Osman dizisinde etkin bir bey olarak Osman Bey'in obasının yönetiminde rol oynayacaktır. Onur Ayçelik ise Türkmen aşireti beyi Hasan Alp'i canlandırmaktadır. Hasan Alp'in tarihsel kaynaklarda adı bulunmaktadır. Hasan Alp Osmanlı Devleti'nin kurulmasında Osman Bey'e Karacahisar fethinde yardım ettiği tarihin tozlu sayfalarında bulabilirsiniz. Hasan Alp hakkında tarihe baktığımızda kurgusal değil de bir temele dayandığını görebiliriz. Bu karakteri canlandıran oyuncu Onur Ayçelik ise tiyatro ve televizyon yerlerinde tecrübeli bir oyuncudur. Dizide canlandırdığı karakter Osman Bey'in güvenilir alplerinden biri olarak geçmektedir. Sorulara gelirsek ise Osman Bey tüm hainleri öldürdü mü? Osmanlı kuruluşundan bu yana kadar içimizde birçok hainler olmuştur. Bunlardan biri de Şahin Bey'dir. Esenbike Hatun tarafından oğlunu esir alarak Osman Bey'in gittiği güzergahları haber vermesini ve Osmanlı Bey'i savaşta mağlup etmesini hedeflemektedir. Bu niyetle Osman Bey'i Esenbike tarafından tuzağa çekerek Osman Bey'i öldürmek girişimi olmuştur. Lakin Osman Bey akıllı hamleleriyle hem tuzaktan kurtulmuştur hem de hain Şahin Bey'i bularak öldürmüştür. Şahin Bey Osman Bey'in döneminde yaşadığı belirtilse de lakin tarihi kaynaklarda adı geçmiyordu. Şahin Bey yalnız Kurtuluş Savaşı zamanı adı geçiyordu. Adı ise Mehmet Said'dir. İlbay'ın yani Ertuğrul Gazi'nin büyük abisi Sungurtekin Bey'in oğlu İlbay'ın kızı Ayşe'ye ne olacak peki? Tarihe baktığımızda İlbay ve Ayşe bulunmamaktadır. Ayşe küçük yaşta olmasına rağmen kendi babasının katilini otağda saklanarak dinlemiş ve Osman Bey'e haber vermiştir. Ayşe Osman Bey'in obasında Gazi ile oynayarak Osman Bey'in yakınında olmuştur. Kendi öz babasının öldüğünü bilse de ara sıra Osman Bey'in yanına gelir ve hasret giderirdi. Osman Bey'e babamın ve annemin kabrine giderek dua etmek istiyorum. Bana yardım eder misiniz? Osman Bey de tabii ki Bala Hatun'a Ayşe'ni yani anne babasının kabrine götüreceksiniz. Bala Hatun da emredersin beyim, sen nasıl istersen. Osman Bey'in Esenbike'ni öldürmesine geldiğimizde ise Osman Bey Esenbike'ni öldürmek gibi bir niyeti yoktu. Sadece siyaseten galip gelmek için böyle bir adım atmak istiyordu. Bu adımlardan en önemlisi de Esenbike'ni ve Sargun'u ele geçirmekti. Sadece buna ulaşamadı. İşte evvelki bölümde dediğim gibi Moğol elçisi gelerek Esenbike'nin cesedini alarak Olcay Tuğan'ın yanına götürecek. Osman Bey kendi obasını Moğollardan alırken bir bey şehit oldu. Bu bey Ayaz Bey'di. Ayaz Bey'i Ulugan öldürdü. Arkadaşlar, Ulugan'ın ta evvelden niyeti Osman Bey'in beylerinden Ayaz Bey'i öldürmesiydi. Begüm obadan nasıl kaçtı? Aslında Begüm'ün obadan kaçma gibi bir niyeti ve fırsatı yoktu. Çünkü Boran Bey teke tek savaşta yenerek öldürmeye hazırlanıyordu. Ama son anda abisi Yusuf gelerek buna izin vermedi. Çünkü onu kendisi öldürerek bu ihanetinin karşılığını vermek istiyordu. Ama Begüm Moğolların Yusuf'a saldırısından sonra kaçtı. Begüm Sofya'nın Esenbike ve Sargun'u öldürmesini görmesi aslında onun için bir fırsattır. Çünkü Osman Bey'e giderek ona şahit konusunda yardım ederek Esenbike'ni kimin öldürdüğünü ispat etmek istiyordu. Bu da ona yeni adımlar atmasına olanak sağlıyordu. Begüm Hatun da öyle yaparak adımlarını bu niyetle atmaya başladı. Bunun için Yusuf'la haber yollayarak Osman Bey'e Esenbike'nin kimin öldürmek istediğini gördüm. Ben size yardım edebilirim. Osman Bey de bu haberi alınca düşünmeye başladı. Kendi beyleri ve ailesiyle toplantı yaparak Begüm hakkında konuşmaya başladılar. Osman Bey, Begüm Esenbike ve oğlunu öldürmek girişimini kimin yaptığını biliyorsa bize çok yardım edecek. Bala Hatun, beyim peki bize yaptığı hainliği ne edeceğiz? Osman Bey de onun hainliğini unutmayacağız. Ama şu anda başımızdaki kara bulutları kovarak daha iyi hale gelmemiz lazım. Bala Hatun da eyvallah beyim, sen nasıl uygun görürsen. Osman Bey alplerinden birini görevlendirerek Begüm'e obaya gelmesini söyledi. Begüm obaya geldi. Herkes oba ahalisi dahil ona hain gibi bakıyordu. Ama Begüm buna aldırış etmedi. Osman Bey'in otağına dahil oldu. Otağa giren Begüm korkusundan rengi gitmişti. Ama kendini toparlayarak Osman Bey'e selam verdi. Osman Bey de ayağa kalkarak İlbay sandığın adam İlbay değilmiş. Onu öldürerek onu yerine geçmiş. Sen de ona uyarak bize ihanet ettin. Begüm de çok şaşırarak nasıl diye şaşkın bir halde Osman Bey'in suratına bakar. Osman Bey, Begüm Hatun şimdi seni öldürmemek için bana Esenbike Hatun'u kimin öldürdüğünü söyleyeceksin. Begüm de önce beni öldürmeyeceğine söz vereceksin Osman Bey. Ondan sonra ben de sana bu konuda yardım ederim. Otağdakiler kızsa da Osman Bey söz veriyorum. Seni öldürmeyeceğim. Begüm de tüm olanları Osman Bey'e anlattı. Bundan sonra Osman Bey seçilebilirsin ama obadan hiçbir yere gitmeyeceksin. Burada kalacaksın. Begüm de emredersin Osman Bey'im. Ulugan'la Osman Bey'in savaşında Ulugan kendisi mi ölmek istedi? Yani biraz eleştirisel yaklaşırsak abicim Moğol devletinin başkomutanısın sen. O nasıl kılıç tutmaktır? Kaç defa düşmanlarınla savaşa girmişsin? Öyle kılıç tutulur mu? Yani anlam veremiyorum. Evet, dizide Ulugan'ın ölmesi gerekiyor ama biraz daha doğru olması gerektiğini düşünüyorum. Sofya'nın Esenbike'ni öldürmesine gelirsek ise onun tek derdi Osman Bey'i zayıflatarak zor durumda bırakmak istemesidir. Bunun için de Esenbike ve Sargun'u öldürmek isteğinde bulundu. Altuga neden Müslüman olmayı değil de ölümü seçti? Çünkü Altuga çok iyi biliyordu ki eğer Müslüman olsa Olcay Tuğan'ın gazabına maruz kalacaktı. Bundan dolayı Müslüman olmadı. Cerkutay da savaştan sonra kardeşinin ölmesine üzülse de yine elinden bir şey gelmedi. Altuga keşke Müslüman olsaydın, şimdi karşımda olurdun dedi. Beşinci fragman analizi bu kadardı. Sık sık içerik görmek Ve attığım videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Birinci fragman analizi bu kadardı. İkinci fragmanda görüşürüz kardeşlerim.